Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size ormanda odun şey yapıyoruz, kesiyoruz. Bize göre. Çürümüş odunlar zaten anladığınıza göre. Çürümüş odunları kesiyoruz. Böyle. <laughs> Yukarıda tam göl var. Babaannem odunları çekiyor. <laughs> Anne, göl nerede?
He?
Domuzların içtiği göl nerede?
Tepede onu çekemezsin. Gidemezsin oraya.
Çok mu uzak?
Uzak.
Evet, gördüğünüze göre dedem de buralarda olması gerek. Heh, dedem de orada arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, dedem şöyle odunlar çürümüş hepsi. Biz bunları kesmedik ama çürümüşten, yağmurdan kırılanlar. Bakın belli oluyor. Size göre birazcık ileriye gidelim isterseniz. Odun çok burada. Buraya çok yağmur yağmaz ama bir kere afat oldu. Bundan bazı ağaçlar kırıldı. Bak bu falan küçük bir ağaçmış. Mazı görürsem size gösteririm. Mazı var. Domuz görme şansımız yüksek. İşte babaannem dedi biraz önce. Tepede domuzların içtiği bir göl var. Ondan <laughs> çok uzağa ayrılmayalım. Bakın mazı gördüm gibi sanki. Bir bakalım isterseniz. Mazı değilmiş. Şöyle. <laughs> Mazı bulursam göstereceğim. Ama işte bulunmuyor pek, bu sene pek yok. Çok ileriye gidiyoruz, çok. Bizim zeytini geçtik. <laughs> Arkadaşlar bir sesler geldi ama kuş sesleri geliyor ama yakınlaştık. Uzağa gitmeyelim. Şuradan gideceğim, birazcık bakacağım. Geri döneceğiz. Bakın o şey seslerini duyuyor musunuz? Göl olduğundan geliyor o ses. Bakın ta tepede. Uzak birazcık. Geri dönüşümüzü yapıyoruz. Bugün biz ineklerin dışkılarını atmaya geldik. Bir de odunu keseceğiz. Odunlarımız bitti. Kesmek değil de neyse. Kuru odunları almak. Hazır odun. <laughs> Odun almak. Dedem taşımış. Ay maşallah. Dedem taşıyor göründüğü göre. <laughs> Arkadaşlar. Babaannem orada. Bir durdurdum. 2 dakikalık işim oldu. Ve açtık. <laughs> Babaanne. <laughs> Kim kızacak babaanne size? Kim kızacak? Ne sıcağı sıcacık. Aman soğuk. Burada bir ayakkabı var. Birisi. Yok, internetten çekmiyorum ben bunu. Başka şeyler. Bunları zar zor geçittiriyor traktörü. Babaannem bekliyor orada. Şimdi koyma işlemi var. Uzakta burada da bu ağaçların hepsi kurumaya başlıyor. Yaz havasında arkadaşlar, yaz çok şey. Şöyle zeytinliğimizi göstereyim size. Bakın arkadaşlar, şuradaki zeytinlik bizim. Ta dağın tepesi bizim. O tarafta bizim. Bu tarafta bizim aslında. İstediğimizi yapabiliyoruz. Böyle hayvanların dışkılarını atıyoruz. Çünkü buraya şey ekiyoruz. Macarfi, buğday, arpa. Macarfi dediğim şey, ineklerin samanı yapılıyor onun. Bilmeyen söyleyeyim, saman oluyor. İnekler onu daha çok seviyor. O tatlı geliyor onlara. Böyle bir ağaçlarımız doldurma işlemini yapıyor dedemle babaannem. Evet. Değişik değişik şeyler. Bakın arkadaşlar, buldum sizin için bir mazı. Bak buna mazı denir arkadaşlar. Daha tam olmamış. Heh, bakın size macarfi bu. Macarfi buna denir. Bak kalmış burada dedem şey yaparken. Bakın gördüğünüz 4 tane macarfi var. Bunlara macarfi deniyor. Hani buğdaya benzer ama buğday gibi değil, bunu bilin. Bunun şeyi çıkmıyor yani. Tenesi çıkmıyor bunun. Daha girelim. İsterseniz ormana çıkalım. <laughs> Ormana çıksak şimdi bir şey gelecek. Burada çok hayvan. Tilki var, çakal var, domuz, başka yılan, her şey çok.
Bu sene sıcak, hayvanlar gelir ya. Bir de tam tepede şeyleri var. Oraya gitseydik, bir gün gidersek gösteririm size arkadaşlar. Bir gün diyor baba, belli değil yani. Palamut olacaktı, palamut. Şöyle öyle angut, angut dediğim şey sincap. Palamut yerler. Onda ona bazıları şey demez de. Onların gözleri. <laughs> Ay bak bak bak, mazıya bak. <laughs> Yanında da şeyi olacak. Küçük daha bunlar olmamış. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün odun kestik gördüğünüz üzere uğraştığımız için bir like atın, <laughs> onu isterim. Videomuzu böyle bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.